Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün değişik bir içerik yapayım dedim <laughs> arkadaşlar. Teknoloji kanallarında teknoloji editörleri çantamda ne var, işte belli YouTuber'lar işte odamda ne var, dolabımda ne var diye bir içerikler üretiyor. Ben de dedim ki biz detaycıyız, detaycının da bagajı çantasıdır. Bagajımda ne var diye bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bir içerik oluşturmak istedim. Şöyle bagajımız zaten açık vaziyette duruyor arkadaşlar. Şimdi bagajımda benim olmazsa olmazlarım işte şu köşede duran ürünlerdir arkadaşlar. Burada bir tane twist havlum var. Yedek BİM'den aldığım mikrofiber havlular var arkadaşlar. Daha sonra şöyle şurada bir tripodum var. Her an bir video çekebiliriz vesaire diye. Burada bir tane lateks eldivenlerim var arkadaşlar. Şurada iki tane hiç kullanmadığım ama bir gün kullanırım umuduyla iki tane kamp sandalyem var arkadaşlar. Kamp dışında pek kullandığımı söyleyemem. Şimdi şurada benim detay ürünlerini muhafaza ettiğim bir kutum var. Bez veya herhangi bir böyle farklı bir kutu kullanmıyorum arkadaşlar. Plastik kullanıyorum çünkü kimyasal ürünler akabilir her an. O sebepten ötürü böyle bir şey kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle boş bir şişe var. Sprey başlıklı. Şimdi şurada Valet Pro'nun Pre-Wash ürünü var. Üçü bir arada bir ürün. Çok seviyorum bunu ben. A P C olarak yeri geldiğinde ön yıkama köpüğü olarak kullanıyorum. Şurada Chemical Guys'ın Well Cleaner isimli jant temizleyicisi var. Şöyle zamanında aldığım ama epeydir kullanmadığım bir yoğun çizik giderici bir ürün var arkadaşlar. Carpex markasının. Şurada şöyle bir rötuş boyam var benim. Arkaya geldiğimizde bir tane sihirli sünger var. Şöyle cam lekeleri için kullandığım Divix'in bir ürünü mevcut. Bunların videoları mevcut kanalımda. Şöyle Best Supreme'in Gold Wax isimli bir hızlı cilası ya da ekspres ürünü mevcut. Şöyle Tuga'nın motor temizleyicisi mevcut arkadaşlar. Yine en sevdiğim şampuanlardan Autobrite'ın Magifoam'u var. Ön yıkama şampuanımız arkadaşlar. Şurada şöyle bir yarım litre bir litre kadar motor yağı var. Ne olur ne olmaz diye taşıyorum. Daha önceden test ettiğim bir lastik parlatıcı var. İşte çeşitli detay şişeleri mevcut. Şurada bir Jet Black, Turtle Wax'ın Jet Black'i mevcut arkadaşlar. Yine boş bir şişe var. Şimdi şunu şöyle bıraktığımızda burada yine bir detay şişem mevcut arkadaşlar. Burada yine Turtle Wax Jet Black'ın tamamlayıcı temizleyici ürünü mevcut arkadaşlar. Şöyle Sonax'ın henüz testini gerçekleştirmediğim hızlı cilası var, seramik kaplı. Yine yakın zamanda yayınladığım Plenty'nin dokuz doksana satılan <laughs> lastik jant temizleyicisi var arkadaşlar. Sonucunu göreceksiniz videoyu izlerseniz. Yine Garage Bulls'un şöyle plastik Restorer isimli bir ürünü mevcut. Vazgeçilmezim Polytop'un Hibrit Konserviyer Maximus isimli hızlı cilası ve burada Flowey E V on iki mevcut. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Şimdi burada bir poşet var. Bu poşette çeşitli mikrofiber bezler var. Yıkama eldivenim var, olmazsa olmaz. Yine dediğim gibi çeşitli mikrofiber bezler. Bakalım başka neler varmış. Ben de merak ediyorum. Yine bunun içerisinde de çeşitli mikrofiber bezler, uygulama süngerleri vesaire mevcut arkadaşlar. Burada da bir poşet daha var bunun içinde. Bunda da benim kullandığım detay fırçalarının tamamı mevcut arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle değişik kısa <laughs> bir ufak bir içerik oldu arkadaşlar. Bagajımda ne var? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.